Evet, başlıyoruz. 3'e kadar sayın, kaçın. 1, 2, 3, 4, 5.
Arda abi.
Teslim ol. Aa.
10 saniye say.
Vuruldum. Oynuyor mu?
10 saniye say. 10.
Ne oldu?
3, 4, 5, 6, 9, 10.
Ne oldu? Aa! Oynayabilirsin, evet. Aa!
Sen de öldür. Sen de öldür. Bana da göster. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
İyi. Aa!
Sana vereceğim.
İyi. Arda abinin koşuyor değil mi?
Abi bizde de silah yok. Hadi.
Dön arkana. Yatır bunu.
Yeter.
Geç arkana. Geç geç.
Yok. Ya bir git lan. Allah'ım.
Oynamıyoruz mu?
Yok, gelecek şimdi. Silah mermi alıp geleceğiz oyuncak mermilerden.
Almayın.
Tavsiyeden alıp geleceğiz.
Vallahi boncuk almayın.
Yok, boncuk değil. Silikonlu olanlardan alacağız.
Peki. Ellerini kaldır. Vurayım mı seni?
Vurma.
Neden? Vuruldum.
Ya tutuyorum. Çok zor ki bunu böyle tutmak.
Yürü.
Ya bunu böyle tutmak.
Yürü. Vururum seni. Ellerini kaldır. Aa! Aa! Silah olmasın ya. Oyun heyecanı kaçıyor. Oyun duruyor sürekli. İyi, önemli olan silahsız yakalamak. Doğru değil mi? Bence silah olmasın oyunda ya.
Tamam.
Sence? Bir şey soracağım. Bence oyunda silah olmasın. Heyecan kaçıyor.
Hayır.
Sen tut. Bence silah olmasın.
Ver halana. Hadi. Tamam, ver halana. Hadi halacığım. Silah olmadan oynayın, tamam mı?
Bir de silahsız da oynayalım bakalım nasıl olacak.
Evet. Hadi halacığım.
Daha sıkıcı değil, daha heyecanlı olacak ya.
Bir tane sana. Tamam, bir tane sana.
Hadi devam.
Nasılsınız abi? Ben deyim siz sonra kalabiliriz değil mi? Hemen gitmeyin. Hadi. Şimdi gerçek oynayacağız. Hadi silah yok. Bakalım silahsız ne olacak? Ben polisim, hadi kaçın. Oynuyor musunuz?
Yok abi, Arda abi oynamıyoruz.
Nereye koyayım?
Evet, nereye
Nereye koyayım?
Ver silahı, şimdi ben normal tek polis olacağım. Hadi şimdi görelim, kaçın. Hadi. Teslim ol. Gel sen de. Bak silahsız olunca böyle oluyor. Silah yok. Hadi. Silah yok.
Ben bir de su alayım.
Dur hallederim. Değil mi?
Tamam, fiş olsun.
Oo.
Su olsun, su.
Sağ ol.
Su.
O zaman bana da pis tane.
Su al su.
Kaç tane?
Bir tane.
Ben de bir tane su yap.
Ne istiyorsun?
Bir tane.
Ne istiyorsun?
Bir tane su ben.
Oyuna devam etmek istiyor bence.
Yok yok, ben ismi kitapı
Arda abi ben biraz top.
Tamam veririm şimdi mi?
Kim polis?
Bitirelim oyunu, göstereceğim hadi.
Kim polis olsun?
Ben polisim, kaçın.
Var, hadi var.
Kaç. Vereceğim, bitsin oyun göstereceğim. Tamam söz. Oyun bitsin, sen oynamayacak mı?
Evet, biraz top.
Ne oynayacaksın?
Hiçbir şey, top.
Kaç.
Canan oynayacağım, Canan.
Oynuyoruz mu? Oyun.
Biraz sonra şimdi geliyor.
Tamam. Hadi.
Ayaklarım sana çarpacak.
Abi hallettik suyu. Sıkıntı yok. İyi. Vaa!
Yüksekteyken yakalayamıyorum.
Hani normal hırsız poliste? Hadi görünmez olmuşsun, yakalayamıyorum.
Bakın.
Aa, tamam bekle.
Arda abi ben de de sorayım. Arda
Ha, bu da başka bir şey oynayalım diyor. Ne istiyorsunuz söyleyin.
Basketbol.
Basket mi? Ha olabilir.
Saklambaç.
Saklambaç olur evet.
Ama saklambaç.
Basketten iyidir en azından.
Saklambaç.
Saklambaç olur.
Ama saklanacak hiçbir yer yok.
Sen hangi oyun istiyorsun?
Ben saklambaç.
Bir şey hızlı. Sen futbol mu?
Yok.
Ben saklambaç.
Siz ne oynarsınız abi?
Bunlar saklambaç istiyor, bu futbol istiyor.
Vay ben bu mu?
Tamam. Saklambaç.
Sen
Ben onunla oynarım futbolu.
hangi oyun istiyorsun?
Futbol oynayacağım ben onunla.
Futbol mu?
Geç kaleye.
Geçin o zaman öyle beraber oynayın. Hadi saklambaç mı?
Evet.
Gel, gel sen de.
Saklambaç.
O zaman